Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla birlikte sizlerleyim. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Ben çok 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 iyiyim diyorduk. Şimdi arkadaşlar güzel bir canlı yayın yaptık bugün bu arada. Canlı yayınıma katılan herkese çok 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 teşekkür ederim. Güzel sohbetler ettik. Gerçi ben konuştum. Arkadaşlar sürekli bir etiket yollama şeyindeydi. Bir 5-10 tane de köy inceledik. Arkadaşlara tavsiyelerde bulunduk kendi bilgimizce. Yapabildiysek ne mutlu bize. Belediye binası 8 köyümüzdeyiz arkadaşlar bugün. Tabii ki de belediye binası 8'de kalmayacağız sürekli. Ne yapacağız abi? Tabii ki de her zaman gibi ortaya karışık bir güzel şeyler çıkartmaya çalışacağım sizler için. Ne yapacağız mesela? 4000 iksirimiz var. Geleceğiz buradan. Zehrimi bir basayım artık değil mi? Acelem yoktu ama olsun. Zehrimizi bastık bu arada. Şimdi bu arada bitmeyen köy yapmışlar ya. Ben bu köyü tamam çok aşırı böyle sürekli aktif bir şekilde oynamıyorum ama yine de oynuyorum. Giriyorum arada bakıyorum. Yani genelde videolarda giriyorum açık söylemek gerekirse ama yine de giriyorum. Bakıyorum şey yok ortada. Bitmiyor yani. Bir inşaatçı yolluyorum, onu yolluyorum, bunu yolluyorum. Yani bitecek gibi değil. Bu benim sinirimi bozdu. Bir de şey demiştik arkadaşlar. Bu ayın sonunda altın bilet çekilişi sunacağız. Haziran sezonu için. Şimdiden desteklerinizi bekliyorum diyorum. Arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. Onlar da katılsın. Ne kadar şans ve etiket verirsek o kadar şansımız da artacak. Şu anda tabii ki de bir şey sunmuyorum. Ortaya şunu yapacağız diye. Mayıs'ın sonuna doğru yapacağız bu çekilişi. O zaman size kuralları aktarırım. Şu anlık ortada bir şey yok. Bir savaş yapalım. 3 yıldız alabileceğimiz bir savaş olsun diye düşünüyorum. Mu yoksa ganimeti bol bir yer mi olsun? Burası 3 yıldız çok rahat alınır. Bunlar ne böyle güzel bir ganimetli tek gelsin de şöyle girelim ki alalım yani bir tane savaş. Bu arada canlı yayını artık canlı yayın problemini çözdük. Ama şöyle de bir sıkıntımız var. Ne sıkıntısı derseniz Bir dakika. Şu anda şeylerimi atıyorum. Çok hızlı ilerlemem lazım. Ben bazen böyle savaş yaparken konuşamıyorum. Bu da benim sinirimi bozuyor. Daha hızlı hareket etmem için daha iyi ama bu benim için. Yani konuşamıyorum nedense. Rahat edemiyorum daha doğrusu diyeyim. Niye rahat edemiyorum onu da bilmiyorum ama güzel sonuçlar çıkartamıyorum. Anlayın artık siz beni. Burada bir öfke daha kullandım. Artık üçlesin ya, bırakın da. Daha ne olsun artık arkadaşım. Şu zehri nereye bırakacağımı bilemiyorum ya. Al zehir sana. Al sana bombe. Böyle. Al sana bombe. Şaka bir yana şurada barbarımızın da özelliğine basalım. 8'e 8 belediye binalı şok bir üçlük aldık dermişiz. Az önce bir üçlük kaçırdım. Belediye binası 14'te canlı yayında. Arkadaşlar birisi Discord'dan öyle bir spam attı ki canlı yayında. Yani dikkatim o kadar doldu ki kulaklık takılı. Tut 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 tut. Çok kötüydü cidden. Bu bana sıkıntı yaşattı. Hazine toplayalım. Topladık. Alt yine arkadaş bu iksirden benim çekeceğim var ya. Duvarlara da veremiyoruz ki. Ah, ah. Ne yapacağız bilmiyorum valla. 48 4 48 49 50 51 52 53 54. Şimdi 1 milyon 1200 1200 dersek 1300 1300 1300 1300 verelim. Bir tane bak, bir tane 1300 şuna veriyorum. 1400 kaldı. 1400'e de yok mu verebileceğimiz bir şey? Havanı bitireceğiz dedik. Havana verelim 1400 binini. 450 kaldı. Bomba var. Hava bombası var. Duvarları en son basacağım ama bir tane duvar basabilirim aslında. Bir tane bastım. 300 bine bir tane bomba basıyorum. Arkasından geliyorum. Bir savaş daha yapıyorum. Güzel bir köy çıkarsa dalarım tekrardan. Çok şanslıyım bu aralar ben nedense. Yani daha doğrusu yani şanslıydım. Hatta ne oldu acaba? Ne hatası verdin sen öyle de bana böyle bir şey dedin.
Bir an korktum. Allah'tan belediye binası 14 köyümde değilim. Ya neden korkuyorum biliyor musunuz? Benim hayat başıma böyle şeyler geldi arkadaşlar. İki sefer full köylerimi kaybettim. Şuradan akıyor. Görüyor musun? Ya tamam akmıyor ama yani emeklerinizin boşa gittiğinizi düşünüyorsunuz. Bir anlamda da boşa gidiyor yani. Köy ne arkadaşım? Arya. İran. İran. Aa, basamıyorum. Basacağım. Güzel bir köy gelmezse giriyorum arkadaşım ya ama vallahi yeşil taş harcıyorum. Öyle böyle bir zenginlik değil arkadaşlar yani bak görüyor musunuz nasıl yeşil taş? Neyse gireyim şuraya da en azından bir şey olsun. Kötü etkilendik ya. Kötü oldu bak bu. Zehrimizi buldum bu sefer atacağım yeri. Ara ara bulamıyorum ya şeyi. Sinirimi bozuyor. Şey. Şuraya bir tane dek gelir mi? Dek geldi vallahi dek geldi ya. Çok sevindim bunun dek gelmesine. Nasıl mutlu oldum. Nasıl mutlu oldum. Şurada bir öfke daha kullanıyorum. Tam köşelemelere girdi. Arkasından hızlı bir şekilde Valkyrie'ler ilerliyor. Valkyrie'mizi de aslında Valkyrie'mizi basmadıysak bir dahaki araştırma laboratuvarında Valkyrie basalım arkadaşlar. Hatırlatırsanız çok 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 sevinirim. Bu arada bir beğenilere basabilir miyiz? Kısa sürede bir izleyici oranını elde etmemiz lazım. Arkadaşlarınıza beni tavsiye ederseniz çok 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 sevinirim bu arada. Bak her zaman hatırlatmak istemiyorum bunları size. Lütfen biraz da ben hatırlatmadan yapın şunları. Lütfen. Yani abone olalım, destek verelim, likelayalım. Böyle şeyler yaparak bize destek olabilirsiniz. Tın tın tın. Ben montajla uğraşamıyorum. Ben kendi elimle söylüyorum bak. Elimle yapıyorum bunları. Ciddi anlamda bunlara destek verebilirsiniz arkadaşlar. Beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bu arada çırak ne durumda ona da bakalım bunu yaptıktan sonra. 181 bine 100 bine bir şey basabilirsek. Üçleyebilir miyiz acaba bunu ya? <laughs> Tabii ki de üçleyeceğiz oğlum. Ne olacak? 1 dakika 17 saniye var. Daha şurada bir şey yok. Ve yaklaştır. Sonuç ne abi?
Sonuç dün saat 7'de gelmişti video. Bugün de 7'de gelir mi? İnşallah gelir arkadaşlar diye düşünüyorum. Evet, canlı yayın yordu ya bizi. Yoksa sıkıntımız yoktu yani bizim. Bir anlamda. Sıkıntımız yoktu cidden bizim. 200.000 hava bombası. 150 bine duvar basarım lan ben de. Allah Allah, çok da önemliydi. Deriz. Oyun tüccarımıza gelelim. Oyun tüccarımızda neler yapmadık? Bakalım, çok ilgilenemiyoruz. Aşırı fazla ilgilenemiyoruz. Ama geliyoruz. Mesela buradan hiçbir şey basmadan ilk önce savaşlarımızı yapıyoruz. Savaşlarımız önemli. Savaş. Savaş yapacağız. Şöyle bir sıkıntı çıkmasın şuralarda da. Sesim gidiyor mu geliyor mu hala bir kontrol edeyim. Geliyormuş. Aha. Bak, sevdim seni bir kere. Başkasını sevemem. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde girişimizi yapacağız. Her zaman gibi. Evet. Şuradan neyse oradan girmesin ya. Hiçbir anlamı kalmıyor ki oradan girdiği zaman. Şöyle bir daha bir bırakalım. Bakalım ne kadar alacak. Ne kadarı bizim olacak. Ne kadarla işimizi halledebileceğiz. Duvar düşmanı. Arkadaşlar o değil de sürekli bir konuşma çabasındayım ya ben. Bu insanı ciddi anlamda yoruyor. Bir saat 10 dakikaya kadar yaklaşık bir canlı yayın yaptık. Hiç durmadım. Arkasından gittim bir bardak su içtim. Şey yaptık arkasından. Şimdi direkt videoya başladım. Videoda da bakalım, video bitince gideceğim. Bunun montajıydı, o suydu, bu suydu. Uf. Lütfen destek olalım biraz. Öleceğim. Öleceğim. Lütfen. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar, sizleri seviyorum cidden, destekleriniz için de, bu zamana kadarki destekleriniz için de çok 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 teşekkür ediyorum. Buraya da bir alsa hadi bir zamandan bir destek çıkaraktan bir alsa bize güzel olacak. Evet, aldı diyelim ya. 1062 daha fazla bekleyemeyeceğim bunu ya. Daha fazla bekleyemeyeceğim. 17.000, 30.000 araştırmada şöyle basamıyormuşuz. Bir anda öyle zenginiz sandım ben. 40.000, 50.000 mi istiyor? 50.000 istiyormuş. Basmıyorum o zaman lan ben de. Şurada iksir deposu mu değil. Duvar demiş. 42 tane demiş ama basmayacağım. Tabii ki de altın deposunu basacağım. Basmayı çok seviyorum ben ya. Nasıl diyeyim size? Böyle Anlatamadım ki ya derdimi. Nasıl diyeyim? 5 tane şeyimizi alalım. Az önce kaç tane şeye harcadıysak. Böyle geliyorsun, basıyorsun, tak diyorsun, geçiyorsun ya. Çok hoşuma gidiyor. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Sorularınız, görüşleriniz, önerilerinizi kendi çapımda almaya çalışıyorum. Yani varsa bir kusurum affola. Ya desteklerinizi her zaman bekliyorum. Videoyu paylaşarak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.